Videoda çekim abi.
Peki abi.
Abi sen Abi.
Gençler ne yapıyorsunuz?
Abi.
Oğlum bir anda ne oldu lan burası?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Abi vallahi seni takip ediyorum.
Takip ediyorum, bakacağım abi. Kralım.
Abi ben de ediyorum. Abi.
Ediyor mu? Karateci misin lan sen?
Abi kayıtta mısın?
Şu an kayıttayım abi. Paylaşacağım hepinizi.
Abi paylaş.
Paylaşayım mı?
Ya paylaş. Merhaba abi.
Merhabalar. He?
İsmin ne senin?
Sen Sur abi.
Ay gerçek ismini söyle.
Merhaba, benim adım Name.
Bu şimdi siyah kuşak mı oluyor, beyaz kuşak mı?
Ben körüm.
Hadi buyurun.
Bu beyaz kuşaktan sonra sarı yeşil.
O zaman bayağı kavga iyisin.
Abi hangi takımlısın?
Ben Fenerbahçe abi.
Abi adamsın.
Mutluluk nedir bilmezler, hep ağlarlar hiç gülmezler.
Abi yapma abi.
Abi takip ediyorum.
Gençler var mı istediğiniz bir şey?
Abi ya.
Fotoğraf çekinelim abi.
Abi benim kameram bozuk ya.
İsterseniz- Toplu çekinelim.
Paylaşacağım mı abi?
Bunu paylaşacağım.
Aa benim benim Instagram ismim neydi ya?
Allah'ım ne yapacağım ben? Ne yiyeceğim ya?
Abi şimdi bu videoyu açacak mısın?
Bunu paylaşacağım abi, gel.
iki yüz yetmiş.
Ben videoyu almışım.
Canlı yayın açmışsın abi. Gel.
Etiketleyeceğim abi seni.
Etiketleyin beni.
Görüşürüz abi, Allah'a emanet olun.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Tamam.
Kanka tarzın çok güzelmiş.
Ne abi?
Tarzın çok güzelmiş.
Vay canına. Ne diyor bu?
Tarzın çok güzel.
Re- rapçi misin?
Ne? Yok abi.
Eyvallah, görüşürüz hadi, bay bay.
Gördüm.
Hayır, yüzümü görmediniz. Bay bay, dikkat edin.